Herkese merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Yılbaşı gecesindeyiz.
Ve yılbaşı hediyesi.
Evet, söz verdiğimiz gibi yılbaşı videomuzu çekiyoruz. Belis size söz vermişti.
Önce bunu
Hadi bakalım.
Bir önce göster bakalım. Ha, kimlerden geldi hediyeler? Bir göster hediyelerini.
Bu annemden, bu annemden, bu da annemden, bu Sevi teyzemden, bu anneannemden.
Ya anneninki birlikte, ben baba anne bir.
Evet, yani onlar iki tane.
Evet. Şu kimin?
Ama
Bir de arkanda var.
Anneannem.
Anneannenden. Tamam.
arkadaşlar şöyle bir durum var. Belis'in aslında daha çok hediyesi vardı ama 2 gün önce sabredemeyip açtı.
Evet. Biri şu muydu?
Şu.
Evet. Evet.
Ama şunu ben.
Evet.
Ve eşli bir üç parçası. Ve bu da benden hem anneanneme, hem dedeme, hem anneme, hem babama.
Evet. Evet.
Bu da anneannem işte.
Onu arkadaşlara göstermek ister misin? Nasıl yaptın onu?
Onu yaptım işte.
Göster böyle istiyorsan.
Ya, önce hediyeyi açayım.
Tamam. Önce hediyeleri açmak istiyorsun.
Önce bunu açacağım.
Arkadaşlar Belis dayanamıyor. Hediyeleri bir an önce açmak istiyor. Şimdi açıyoruz. Bu mu? Aa, ne çıktı? Çok güzel
Çorap.
Oo.
çoraplar çıktı.
Hem
Bunun teki de bu.
Bunun teki de burada.
de yeni yıl çorapları.
Çok güzel.
Evet, çoraplarımız harika.
Baksana, harika bir şey.
Ve bunu açarsan onun videosu var.
Evet, doğru.
Çok güzel çorap.
Onu bir ara yayınlarız zaten.
Çok güzel çorap yani.
Çok güzel çoraplar. Hem de yılbaşına uygun.
Baba.
Babamızı bekliyoruz. Açmak için.
Hangisini?
Baba şimdi şunu aç.
Ah, getir bakalım. Ağacımız nasıl arkadaşlar? Bunu Belis süsledi
Harika.
Hadi baba, hadi hadi.
annesiyle. Ama ağacımızı bir tane çok çok sabırsızsın.
Ya.
Tamam. Çorapları ver.
Şimdi bunu açacağım.
Tamam, aç bakalım.
<laughs> Acaba neydi?
Ne yazmışlar okuyayım mı? Bunu kim yazmış ya? Annemden bana hediye Belis demiş, görüyorsunuz. Aa, bu ne? Sen böyle bir şey istiyordun zaten.
Çok güzel bir puzzle. Belis okula götürecek puzzle'ını arkadaşlar.
Şimdi şunu açayım. Açıcı
O neymiş? Onu da bakalım.
Evet. Hemen bir bakalım. Acaba ne?
O da çorap.
Aa, yine mi? Ama en azından farklı.
Ay, çok güzel bir çorap. Bakın arkadaşlar.
<laughs> Şöyle koyacağız.
En çok bunu merak ediyorum.
Evet,
Yumuşak
Bir de onu merak
en çok
ama ne?
ediyor. Evet.
anneannesinin.
Yumuşak değil mi ya?
Anneannesinin. Hemen bakalım. İnanamıyorum. Tahmin ettiğim şey mi?
İyi ki bunu almış.
Bu ne?
Çok güzel bir şey değil mi?
Oo, tavşanlı bir pijama takımı.
Çok güzel bir pijama.
Tak bakalım.
Ben küçükken böyle çok güzel bir tavşanlı takımım olsun istiyordum. Bana küçük gelmişti, alamamıştık. Bak demek ki sana kısmet oldu anneciğim. Çok güzel değil mi?
Çok güzel.
Çok güzel arkadaşlar.
Bir de şu takımın oyuncağını göster. Oyuncak hediyeni. Daha önce açmıştın ya.
Gösterdi demin.
Tamam, onu da göstersin.
Tamam.
Ama onun videosunu çekmiş.
Evet.
Evet.
Bir de kıyafetini göster arkadaşlara.
Çok güzel.
Bak.
Anneciğim çok güzel. Belis taç meraklısıdır arkadaşlar.
Yavaş.
O kadar çok sever ki taşları. Envai çeşit tacı var.
Evet.
Hep yeni taç almak ister. <laughs>
Şimdi arkadaşlar artık videomuzu durdurabiliriz. Hepinizi çok seviyorum. Bye bye.
Bay bay arkadaşlar. Hoşça kalın.
Bay bay arkadaşlar.
Ben de Noel Baba bu arada. Ne diyecektik arkadaşlar en son? Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Sizi çok seviyoruz.
Çok seviyorum. Bye bye.
Bay bay.